Merhaba arkadaşlar, İndirimli Saatler kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta 4-7 Temmuz 2025 Haftanın Yıldızları kataloğu ile birlikte 10 TL ve üzeri alışveriş indirimlerini hep birlikte inceleyeceğiz. Videolarımızın devamı için lütfen abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayalım. Blendax şampuan çeşitleri 500 ml 133 lira yerine 94 lira adet fiyatı. Namet hindi füme 110 gram 45 lira 50 kuruş yerine 37 lira 50 kuruş. Marmara Birlik salamura siyah zeytin 950 gram 159 lira yerine 129 lira. Keskinoğlu dondurulmuş poşetli bütün piliç 91 lira 50 kuruş yerine 69 lira 50 kuruş. Activia probiyotikli Bow 150 gram adet fiyatı 39 lira yerine 32 lira 50 kuruş. Ercanlar organik yumurta onlu paket 108 lira yerine 79 lira. Dalin bebek şampuanı 700 ml 145 lira 50 kuruş yerine 99 lira 75 kuruş. Bir şah kaymaklı tava yoğurdu 1 kilogram 84 lira 50 kuruş yerine 72 lira 50 kuruş. Lezita piliç şnitzel 700 gram 89 lira 50 kuruş yerine 77 lira 50 kuruş. Pril bulaşık deterjanı 4 kilogram 219 lira yerine 159 lira. Ahir tam yağlı beyaz peynir 750 gram 142 lira 50 kuruş yerine 119 lira 50 kuruş. Porçöz pas ve kireç sökücü 1 litre 79 lira yerine 54 lira 90 kuruş. Nescafe Express soğuk kahve çeşitleri 250 ml adet fiyatı 55 lira yerine 40 lira. Peynes tam yağlı süzme beyaz peynir 1 kilogram 149 lira yerine 129 lira. Omo Express Fresh sıvı deterjan 1480 ml adet fiyatı 249 lira yerine 164 lira. Nesquik çikolatalı tahıl gevreği 310 gram 92 lira 50 kuruş yerine 65 lira. Birşah homojenize yoğurt 3 kilogram 122 lira 50 kuruş yerine 107 lira 50 kuruş. Murat Bey tam yağlı kaşar peyniri 500 gram 269 lira yerine 199 lira. Sleepy yüzey temizlik havlusu çeşitleri yüzlü paket 99 lira 90 kuruş yerine 75 lira. Coffee Mate kahve beyazlatıcı 200 gram 99 lira 50 kuruş yerine 69 lira 50 kuruş. Hasata Gönen baldo pirinç 2 kilogram 234 lira 50 kuruş yerine 164 lira 50 kuruş. Komili ayçiçek yağı 5 litre 414 lira 50 kuruş yerine 369 lira 50 kuruş. Güven Alsan natürel sızma zeytinyağı 3 litre 790 lira yerine 645 lira. Çokça domates salçası 830 gram 38 lira yerine 34 lira. Nescafe matinal kahve 100 gram 139 lira yerine 99 lira. Peynes lor peynir 500 gram 43 lira 50 kuruş yerine 33 lira 50 kuruş. Ekici top peyniri 250 gram 119 lira yerine 89 lira 50 kuruş.
Kozan Kooperatif Süzme Çiçek Balı 850 gram 159 lira. Murat Bey Topi Peynir 200 gram 119 lira yerine 89 lira 50 kuruş. Nescafe Klasik Kahve 100 gram 139 lira yerine 99 lira. Pınar Labne Peynir 400 gram 97 lira 50 kuruş yerine 77 lira 50 kuruş. Ahir yarım yağlı beyaz peynir 650 gram 143 lira yerine 119 lira. Murat Bey burgu peyniri 200 gram 119 lira yerine 89 lira 50 kuruş. Sek çikolatalı pastörize süt 200 ml 22 lira 95 kuruş yerine 17 lira 95 kuruş. Bol mix reçel çeşitleri 380 gram adet fiyatı 43 lira 75 kuruş yerine 37 lira 75 kuruş. Torku kahveli sütlü içecek 230 ml 29 lira 50 kuruş yerine 19 lira 50 kuruş. Ekici üçgen peynir 8'li paket 49 lira yerine 35 lira. Lokman çiçek balı 850 gram 159 lira. Ekici peynir çubukları 250 gram 119 lira yerine 89 lira 50 kuruş. Tadım kabak çekirdeği 180 gram 89 lira 90 kuruş yerine 76 lira 50 kuruş. Torku Frema kakaolu fındık kreması 400 gram 74 lira yerine 59 lira. Murat Bey tel peyniri 200 gram 119 lira yerine 79 lira. Tadım ay çekirdeği 180 gram 50 lira yerine 42 lira 50 kuruş. Pınar krem peyniri 400 gram 99 lira yerine 75 lira. Tadım tuzlu yer fıstığı 180 gram 45 lira yerine 39 lira. Bahçıvan krem peyniri 500 gram 119 lira yerine 89 lira. Palet göz alıcı renkler saç boyası çeşitleri 149 lira 50 kuruş yerine 89 lira 50 kuruş. Lavaş Girit üçgen peynir 8'li paket 55 lira yerine 39 lira. Bahçıvan çeçil peyniri 200 gram 115 lira yerine 75 lira. Milk'ten kaymak 200 gram 69 lira 50 kuruş yerine 55 lira. Bimboğa çiçek balı 850 gram 159 lira. Torku labne peyniri 450 gram 109 lira yerine 85 lira. Sırada 10 TL ve üzeri alışverişlerinizdeki indirimli ürünlerde Yumoş Uzman Konsantre Yumuşatıcı 1200 ml adet fiyatı 199 lira yerine 99 lira. Omo sık yıkananlar için toz deterjan 3 kilogram 239 lira yerine 119 lira. Love marka buket serisi çay seti 12 parça 349 lira yerine 119 lira. Tambol badem krakon dolgulu çikolata 100 gram 99 lira yerine 50 lira. Sprite gazoz altılı paket 217 lira yerine 120 lira. Duru duş jeli çeşitleri 650 ml adet fiyatı 170 lira yerine 70 lira.
Tambol Antep fıstıklı çikolata 100 gram 129 lira 90 kuruş yerine 65 lira. Bingo sıvı deterjan çeşitleri 2 litre 189 lira yerine 99 lira. Bioblast argan ve badem yağlı şampuan 900 ml 399 lira yerine 135 lira. Coca-Cola Zero altılı paket 217 lira yerine 120 lira. Dardanel konserve ton balığı ikili paket 339 lira yerine 139 lira. Brief Closet Block Power Aktif üçlü paket 159 lira yerine 79 lira. Fanta meyveli içecek altılı paket 217 lira yerine 120 lira. Tambol çikolata çeşitleri 100 gram 89 lira 90 kuruş yerine 45 lira adet fiyatı. Bioblast keratin ve biyotin şampuanı 900 ml 399 lira yerine 135 lira. Didi şeftali buzlu çay 1,5 litre 150 lira yerine 65 lira. Coca-Cola altılı paket 217 lira yerine 120 lira. Colgate Visible White diş macunu ikili avantajlı paket 159 lira 50 kuruş yerine 79 lira 50 kuruş. Tukaş kırma yeşil zeytin 900 gram 250 lira yerine 125 lira. Papia BioCare tuvalet kağıdı 3 katlı 12'li paket 179 lira yerine 95 lira. Bioblast kepeğe karşı etkili şampuan 900 ml 399 lira yerine 135 lira. Asperox sarı ve mavi güç sprey temizleyici ikili avantajlı paket 165 lira yerine 95 lira. Papia BioCare kağıt havlu 3 katlı 8'li paket 190 lira yerine 99 lira. Colgate Fresh 360 diş fırçası 1+1 159 lira 50 kuruş yerine 79 lira 50 kuruş. Fairy bulaşık deterjanı 1500 ml 175 lira yerine 99 lira. Papia Innova kağıt havlu 3 katlı 8'li paket 190 lira yerine 99 lira. Tukaş siyah zeytin 900 gram 250 lira yerine 125 lira. Privacy kadın ve erkek deodorant çeşitleri 200 ml adet fiyatı 180 lira yerine 90 lira. Selpak yağ emici 3 katlı kağıt havlu 8'li paket 199 lira yerine 99 lira. Lipton Doğu Karadeniz demlik poşet çay 100'lü paket 145 lira yerine 75 lira. Sparks Diamond bulaşık makinesi kapsülü 40'lı paket 329 lira yerine 150 lira. Fusti soğuk çay çeşitleri altılı paket 217 lira yerine 120 lira. Yudum ayçiçek yağı 1 litre 125 lira yerine 89 lira. Sleepy yüzey temizleme havlu çeşitleri yüzlü paket adet fiyatı 100 lira yerine 65 lira.
Peros sıvı sabun çeşitleri 3 kilogram adet fiyatı 157 lira 50 kuruş yerine 69 lira 50 kuruş. Elseve şampuan çeşitleri 285 ml adet fiyatı 139 lira 50 kuruş yerine 69 lira 50 kuruş. Bingo bulaşık deterjanı çeşitleri 1500 ml adet fiyatı 149 lira yerine 69 lira 50 kuruş. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Hoşça kalın.